Aç.
Bartın'ın bir ilçesi olan Amasra, Karadeniz'in incisi olarak anılıyor.
Açtım.
Amasra tarihi ve doğal güzellikleriyle ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunuyor.
Böyle bakın. Gittiğimiz yerler.
Evet.
Amasra'da gezilecek yerler arasında Amasra Kalesi, Amasra Müzesi, Kuşkayası Yol Anıtı ve İnkumu Plajı sayılabilir. Amasra'ya geldiğinizde balıkçı barınağındaki restoranlarda taze balık yiyebilir, çarşıda el yapımı hediyelik eşyalar alabilir ve deniz kenarında yürüyüş yapabilirsiniz.
Biz çarşılara gitmiştik. Sen yoktun ki. Vardım. Hayır. Amasya'ya ben de gelmiştim.
Antalya'nın Serik ilçesinde bulunan Aspendos, Pamfilya'nın en zengin ve en görkemli antik kentlerinden biri.
Siz Antalya'ya gittiniz.
Aspendos'un en önemli yapısı ise M.Ö. 2. yüzyılda Romalılar tarafından inşa edilen muhteşem tiyatrosu. Tiyatro, akustiği ve mimarisiyle dünyanın en iyi korunmuş antik tiyatrolarından biri. Tiyatroda her yıl uluslararası opera ve bale festivalleri düzenlenmekte.
Hala biliyor musun? Alanya'ya bir sürü Rus geliyor.
Aspendos'u ziyaret ederken ayrıca su kemerleri, bazilika gibi diğer antik yapıları da görebilirsiniz.
Bunlar da Rus'a benziyor baksana. Dedi çok canım hadi dürüm çek.
Rize'nin Çamlıhemşin ilçesine bağlı Ayder Yaylası, Karadeniz'in en güzel yaylalarından biri. Ayder Yaylası yemyeşil doğası, şelaleleri, kaplıcaları ve tarihi evleriyle ziyaretçilerine huzur veriyor.
Ayder Yaylası'nda doğa yürüyüşleri yapabilir, rafting ve zipline gibi macera sporlarına katılabilir, yöresel yemeklerden kavurma, mısır ekmeği ve Laz böreği tadabilirsiniz. Ayder Yaylası'na geldiğinizde Kaçkar Dağları Milli Parkı, Gelin Tülü Şelalesi ve Zilkale gibi yerleri de görmenizi tavsiye ederim. Anadolu'nun en eski ve en görkemli antik kentlerinden biri.
Efes, İzmir.
Efes, Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait birçok tarihi esere ev sahipliği yapıyor.
3. Hı hı.
Efes'i ziyaret ederken Celsus Kütüphanesi, Artemis Tapınağı, Hadrian Tapınağı, Büyük Tiyatro ve Meryem Ana Evi gibi yerleri mutlaka görmelisiniz. Efes, tarihin her dönemine tanıklık etmiş eşsiz bir kültür mirası.
Arkadaşlar bu kadar gösterdiğim yeter.
Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde bulunan İshak Paşa Sarayı 18.
Ben videoyu kapatayım. Tamam mı?
yüzyılda Çıldır Beyleri tarafından yaptırılmış bir bey kalesi.
Bunu da izleyelim, kapatalım. Sonra kapatacağım arkadaşlar. Çünkü süre dolmak üzere.
Saray, Türk, Selçuklu, Osmanlı, Moğol ve Ermeni mimarisinin özelliklerini taşıyor. Sarayda 116 oda, türbe, cami, divan, harem ve zindan gibi bölümler bulunuyor. İshak Paşa Sarayı'nın en etkileyici yanı ise Ağrı Dağı'na hakim konumu. Sarayı ziyaret ederken Ağrı Dağı'nın muhteşem manzarasını seyredebilir ve sarayın gizemli atmosferini hissedebilirsiniz.